Şey ışınlanacağız bugün değil mi?
Evet.
Zıplayacağız, ışınlanacağız öyle zıplayınca. Sen değil. Evet arkadaşlar. E, neydi?
Evet, ben de buradayım.
Buradaydım az önce. Buradayken tam oradaydım ya arkadaşlar. Ben merdivenden çıkmak istemiyorum ama odamı çok özledim. Odama gitmek istiyorum. Hadi gel ışınlanak. Evet arkadaşlar zıplandı.
Evet arkadaşlar.
Ana yatağım, yatağım bozulmuş. Gidip yatağımızı düzeltelim. Hadi Toprak beni çek sen, beni çek. Yatağı düzeltirken.
Evet. <laughs> Ocho.
Şöyle bebeğim var. Yastığım var. Tamam annem bunu dikti. Annem güzel dikmiş değil mi? Çok güzel dikmiş annem.
On.
Şimdi bunu da düzeltiyoruz. Ama ilk önce kapıyı kapatayım. Evet arkadaşlar beni göster, beni göster.
Hem.
Şimdi ilk önce böyle düzeltiyorsunuz. Beni göster.
Bruh.
İlk önce beni göster. Hayır beni göster. Şöyle düzeltiyorsunuz ya. Mesela siz beş yaşındasınız, yatak düzeltmeyi bilmiyorsunuz. İlk önce e, şey yapıyorsunuz.
Bruh.
Şöyle içine sokuyorsunuz örtüyü.
Sokma lan, sokma, sokma.
Kapağı soktum sana. <laughs>
Götüme sokma.
Neyse. Baba ne yapıyor, ne yapıyor, ne yapıyor? Görüyorsun, görüyorsun.
Oğlum yatağımdan kalkar mısın? Zaten şey.
Videodayız oğlum. Ne yapıyorsun?
Video nasıl çek?
<laughs> O nasıl bir küfür o?
Oğlum bak.
<clears throat>
Senin ikizini sikiyorum. Onun anasını biliyor musun?
Yatağımı ne yapmış öyle? Bunlar şimdi kavga edecek.
Senin ikizinin anasını almıyor.
<laughs> Anasını avradına.
Kim ki? Benim kim? Kapat videoyu.
Niye?
Piç mi?
Işınlanma sihiri yapıyoruz işte.
E tamam sonra kapat bir.
Ne?
Kapat.
O kim diyorsun ya, o benim Emre Elif'in ismi.
E kapat tamam bir kapat.
Tamam niye ka- dur birazdan kapatacağım.
Küfür et lan.
Işınlanayım bir yerde. Işınlandım. Kapattım videomu.